İsrail merkezli artı dokuz yüz yetmiş iki internet sitesi İsrail ordusunun Gazze'ye yönelik saldırılarında kullanılan Habsora adlı yapay zeka uygulamasının sivil altyapıyı kasıtlı olarak hedef aldığı iddiasını ortaya koydu. Araştırmaya göre bu yapay zeka uygulaması otomatik olarak belirlenen hedeflere yönelik saldırılarda kaç sivilin hayatını kaybedeceğini önceden bilme kapasitesine sahip. Artı dokuz yüz yetmiş iki ve Local Call işbirliğiyle bir araştırma yapıldı. İsrail istihbaratının mevcut ve eski yedi mensubuyla yaptığı görüşmelere dayandırdığı araştırmasına göre İsrail ordusu Gazze'de hedefleri seçerken yapay zeka teknolojisini kullanıyor. Habsora adı verilen bu sistem bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana en kanlı saldırılardan biri olarak nitelendirilen Gazze saldırılarında önemli bir rol oynadı. Bir ordu sözcüsüne göre on Kasım itibarıyla saldırıların ilk otuz beş gününde İsrail Gazze'de toplam on beş bin hedefe saldırdı. Araştırmaya göre İsrail ordusu mevcut saldırılarda sivil yerleşim yerlerini hedef almayı önemli ölçüde artırarak özel konutlar, kamu binaları ve çok katlı binaları güç hedefleri olarak nitelendirdi. Bu durum Hamas üzerinden sivil baskı oluşturmayı amaçlayarak Filistin'deki sivillere kasıtlı saldırılar düzenleme amacını taşıyor. İsrail ordusu Habsora sistemi aracılığıyla potansiyel hedefleri belirleme sürecini hızlandırarak saldırılar planlıyor. Bu yapay zeka teknolojisi Hamas İslami Cihat üyelerinin yaşadığı özel konutlara saldırmak için otomatik öneriler üretiyor. İsrail ordusu bu evleri ağır bombardımanla hedef alarak suikast operasyonları düzenliyor. Araştırmaya göre İsrail ordusu Hamas'ın üst düzey bir askeri komutanına suikast düzenlemek amacıyla yüzlerce Filistinli sivilin öldürülmesini bilerek onayladı. Bu durum daha önceki benzer saldırılara kıyasla çok daha fazla sivilin hayatını kaybetmesine neden oldu. İsrail'in önceden uyarı vermeden çok katlı binalara yönelik yaptığı saldırılarda şimdiye kadar binlerce sivil hayatını kaybetti.